Evet arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi günler, iyi geceler. Siz hangi saatteyseniz. Bugün sizlerle Zoom uygulamasının son zamanlarda bayağı popülaritesi artmış olan ve çoktan beridir de kullanılan Zoom uygulamasını Android telefonlarımıza, cep telefonlarımıza nasıl indirilip bir derse nasıl bağlanacağımızı göstereceğiz. Öncelikle Play Store'dan, telefonumuzdaki Play Store'a Zoom uygulamasını yazıyoruz. Aratıyoruz. Bakın Zoom Cloud Meeting başlığındaki linke tıklayacağız. Çünkü birçok seçenek göreceksiniz burada. Bakın birçok seçenek var ama biz onlara değil sadece zaten üst sıralarda geliyor, görüyorsunuz. Tıklıyoruz. Bunu yüklememiz lazım. Evet, uygulamamız yüklendi. Şimdi açabiliriz. Ana ekrana geldiğimizde bakın zaten kısa yolda burada var. Tıklıyoruz Zoom uygulamasına. Böyle bir arayüz gelecek. Biz eğer bir derse, bir canlı yayına katılacaksak direkt Join a Meeting diyebiliriz. Ya da kaydımız, eğer kayıt istenirse çok basit bir kayıt aşaması var. Bakın buradan şimdi göreceksiniz. E-mail adresinizi giriyorsunuz ve başka da bir şey istenmiyor. E-mail adresinden doğrulama kodu gelecek size. Onu tıkladıktan sonra kaydolmuş olacaksınız. Ama siz herhangi bir derse katılacağınız için onlarla çok uğraşmanıza gerek yok. Zaten uygulamayı indirdiğinizde bir toplantıya, bir derse katılacağınız için onlarla uğraşmanıza gerek yok. Direkt Join a Meeting seçeneğini tıklarsanız sizin katılacağınız canlı yayının, yani dersin size ID'sini gönderecektir. Canlı yayını yapan kişi, hocanızsa veya herhangi bir patronunuzsa, kimse, bu canlı yayını yapacak olan kişi, o size o canlı yayının ID'sini gönderecek. Şimdi ben canlı yayının, katılacağım canlı yayının ID'sini buraya giriyorum arkadaşlar. Bakın bana gönderilmiş olan ID'yi buraya giriyorum. Girdikten sonra Join Meeting seçeneğini tıkladıktan sonra şimdi ben canlı yayındayım. Bize bir de password gönderiyor. Hemen password'u da giriyorum. Evet. Şimdi ben canlı yayındayım. Ve Ekranı görüyoruz arkadaşlar. Gerekli izinleri verdikten sonra artık biz de ya toplantı ekranındayız ya da ders anlatacak kişinin ekranına bağlı bulunuyoruz şu anda. Şu anda bize tahtasını yansıtmış. Bakın şurada çizimler yaparak görebilirsiniz neler olduğunu. Burada tahtasını yansıtmış. Biz bu kişi tahtada ne anlatırsa onu anlık göreceğiz, sesini duyacağız. Biz de derse katılabileceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzda Android telefonlarınıza Zoom uygulamasını nasıl indireceğimizi, nasıl bir canlı yayına, canlı bağlantıya veya derse katılabileceğimizi gördük. Diğer videolarımızda da bilgisayarımıza nasıl yükleyebileceğimizi, bilgisayardan bir canlı yayını nasıl başlatabileceğimizi, telefonlarımızdan da başlatabiliriz elbette.